Efendim, Antalya'da şu sıralar karetta karetta heyecanı yaşanıyor. Çıralı sahilinde kontrol amacıyla açılan yuvadan çıkan 3 yavru daha maviliklere koştu. Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar da o anlara tanıklık etti.
Çok özel ve bir o kadar da güzel bir an yaşanıyor. Kemer ilçesi Çıralı sahilindeyiz. Kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçaslan'la birlikte gün dakikalar önce aydınlandı ve işte şu an etrafımızdaki bu kalabalık heyecanlı bekleyişi gülümsemeye yerini bıraktı. Niçin buradayız? Niçin buradalar? Nesli tükenme tehlikesi altında olan deniz kaplumbağalarının yuvalarından biri az önce açıldı. Peki neden açılıyor bu yuvalar? 92 yuva var bulunduğumuz sahilde. İşte bu yuvaların aslında geçen hafta yavrular çıkmaya başlamıştı bile. Tespit edilen bir yuvaydı burası. Çok sayıda çıkış olmamıştı. Kontrol amaçlı biraz önce yetkililer, uzmanlar eşliğinde yuvayı açtılar ve şu an kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçaslan ekrana getiriyor. Ne yazık ki çok sayıda başarısız olduğu değerlendirilen yumurta var. Ancak sevindirici de bir kısım var tabii ki. Yuva açılır açılmaz 3 birey ortaya çıktı ve görüyorsunuz oldukça da hareketliler ve onların da yolculuğu yavaş yavaş denize doğru başlamış durumda. Kendileri mücadele ederek birazdan Akdeniz'in mavi sularıyla buluşmuş olacak. Dediğimiz gibi işte bu sahilde nesli tükenme tehlikesi altındaki deniz kaplumbağalarına ait 92 yuva var ve burada görevliler, yetkililer yıl boyu onların yuvalarını tek tek kontrol ediyor. Hem yumurtlama hem de yumurtadan çıkış sürecini olabildiğince kontrollü şekilde yönetmeye çalışıyorlar. Tabii yumurtaların sayımı şu dakika itibariyle devam ediyor ve sonrasında bir raporlama işlemi olacak. O da uluslararası akredite kuruluşlara bildirilecek ki böylelikle deniz kaplumbağalarının nesli hala tükenme tehlikesi altında mı yoksa bir gelişme var mı? İşte bu tespit edilmiş olacak. Aslında yuvalar açılmadan önce biz de yüzlerindeki o heyecanı, o tedirgin bekleyişi aslında gözlemleyebildik. Her yıl işte bu yuva açım ve yuvadan çıkış sürecini takip etmek için de yerli yabancı çok sayıda tatilci yuvalama bölgelerinden biri olan Çıralı sahiline geliyor. Dediğimiz gibi 3 birey az önce açılan yuvadan çıktı ve bir anlamda onların elinden tutuldu. Biraz sonra Akdeniz'in mavi sularıyla buluşmuş olacak diyelim ve sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakalım.
Adana'da